Hepinize selamlar, merhabalar arkadaşlar. İkinci dönem birinci yazılısına hazırlık için bu videoyu sizlerle paylaşacağım. Türk Dili Edebiyatı dersinin ikinci dönem birinci yazılısına girecek öğrencilerimize inşallah bir kolaylık sağlar. Ben şimdi yirmi tane soru hazırladım. Bu yirmi soruyu hep birlikte cevaplayalım. Şimdi ikinci dönemin önemli konularından bir tanesi divan edebiyatı. Divan edebiyatında gazel ve kaside çok önemli bir konu. Birinci soru olarak gazelin özelliklerinden beşini yazınız diye sordum. Cevap olarak ne söyleyebiliriz? Divan edebiyatında gazel divan sanatçıları tarafından çok sevilmiştir. Divan şiirinin en sevilen nazım şeklidir. Aşk, şarap, eğlence gibi konuları işlemiştir. Nazım birimi beyittir, yani ikiliktir. Beyit sayısı en az beş, en fazla on beş olmak üzere değişir. Ölçü olarak da aruz ölçüsü kullanılmıştır. İkinci sorumuz yine divan edebiyatı ile ilgili. Divan edebiyatında e, şiirlerin bölümleri vardır. Bunlardan birisi mesela gazelde ve kasidede matla bölümüdür. Matla nedir diye sorduk. Gazel veya kasidenin ilk beytine verilen addır. Taç beyit nedir? Gazel veya kasidede şairin adının geçtiği beyite de taç beyit denir. Halk edebiyatında buna tapşırma deniyordu. E, divan edebiyatında buna gazelde ve kasidede ne diyoruz? Taç beyit adını veriyoruz. Tegazzül nedir? Kaside içinde şairin bir gazel söylediği bölümdür. Gazelden bağımsız bir bölümdür arkadaşlar. Olsa da olur, olmasa da olur. İlle zorunluluk yoktur bu bölüm için. Fahriye, şairin kasidede kendini övdüğü bölümdür. Kaside zaten bir övgü şiiridir. Metiye ise kasidede övülecek olan kişinin övüldüğü bölümdür. Şimdi size e, üçüncü soru olarak bir dörtlük hazırladım. Bu dörtlük e, kafiyesini, redifini, ölçüsünü ve kafiye şemasını bulmanız istenecektir size de yazılıda. Şimdi dörtlüğe baktığımız zaman birinci dizede derede, ikide nerede, üçte dedim, dörtte pencerede. Yani bunun kafiye şeması nedir? A, A, B, A şeklinde. Yani A, A, X, A şeklinde mani tipi kafiyedir bu.
Şimdi e, derede kelimesinin köküne baktığımız zaman dere, nerede kelimesinin kökü nedir? Ne? Zaten dedim kelimesi kafiyeye ait değil. Pencerede kelimesinin kökü de pencere. Burada ortak olan ekler hangisi? Yazılışı ve anlamı ortak olan ekler D eki. D'ye biz bu noktada ne diyoruz? Redif adını veriyoruz. Redifler bulunduktan sonra kalan e, kelimenin kalan tarafında ne bulunur? Kafiye aranır. Burada dere kaldı, burada nere kaldı, burada da pencere kaldı. En ortak taraflar nedir? Ere. Burada da ere, şurada da ere. Ereler ortaktır. Böylece ona da ikiden fazla ses benzerliğine de zengin kafiye adını veriyoruz. Ölçü olarak şiire baktığımız zaman dizelerde geçen kelimelerin içindeki sesli harfleri saydığımız zaman ölçüyü elde edebiliriz, heceyi elde edebiliriz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Sağlamasını yapalım. Alttaki dizeye de bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yedili hece ölçüsüyle bu şiir yazılmıştır. Bu tür bir şiir mutlaka yazılıda karşınıza soru olarak gelecektir arkadaşlar. Şimdi dördüncü soruya baktığım zaman verilen boşlukları uygun şekilde doldurunuz diyorum. Ben bu boşlukları doldurdum. Kırmızıyla görüyorsunuz zaten bu boşlukları. Şimdi gazelin en güzel beytine nokta nokta denir. Ne denir gazelin en güzel beytine? Beytül gazel denir. Kasidede ne denir? Beytül kasid denir. Gazelin İslamiyet'ten önceki Türk edebiyatındaki karşılığına nokta nokta, halk edebiyatındaki karşılığına ise nokta nokta denir. Gazelin İslam öncesi Türk edebiyatındaki karşılığı koşuktur arkadaşlar. Halk edebiyatındaki karşılığı da koşmadır. Üçüncü boşluğumuza baktığımız zaman rubai nazım şekli denince akla gelen ilk sanatçı İranlı şair nokta noktadır. Rubai türünün dünya edebiyatı, Türk edebiyatındaki, e, dünya edebiyatındaki diyelim ilk önemli sanatçısı, en önemli sanatçısı Ömer Hayyam'dır, İranlı sanatçı. Bestelenmek üzere yazılan şiirlere nokta nokta denir. Bestelenmek üzere yazılan şiirlere ne denir? Şarkı denir. Şarkı türü zaten divan edebiyatına Türklerin kazandırdığı bir nazım şeklidir. Beşinci soruya baktığımız zaman yine divan şiirine Türklerin kazandırdığı nazım şekilleri nelerdir sorusunun cevabı da tuyu ve şarkı olacak. Tuyu ve şarkı dörtlüklerle oluşan nazım şekilleri içerisine girer. Şimdi e, altıncı soruya bakalım. Altıncı soruda verilen manilerin türünü belirleyiniz diyor. Evet, yıllık planda mani konusu var. Önemli bir konu. Buradan bir soru çıkabilir.
Ağlarım çağlar gibi, derdim var dağlar gibi, ciğerden yaralıyım, gülerim sağlar gibi, her gelen bir gül ister, sahipsiz bağlar gibi. Bakın maniler normalde nasıl olurdu çocuklar? Şöyle olurdu, dörtlük şeklinde olurdu. Ama bir maninin altına, düz maninin altına, yani bir, iki, üç, dört. Bakın A, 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 B zaten şuraya kadar nedir? Düz manidir. Düz maninin altına anlamı pekiştirmek için iki dize daha eklenirse buna yedekli mani denir. Bu düz maninin altına iki dize daha eklenmiş ve böylece yedekli mani, diğer adıyla da artık mani oluşturulmuş. Diğer mani örneğine bakalım. Ayağı kuşlardan bir kuş gördüm. Var başında ayağı. Üstad manici isen aç maniden ayağı. Bakın şimdi burada manilerin türünü bilebilmemiz için şekli bize zaten bilgi veriyor. Şimdi ilk dizesi, ilk e, dizesi hece sayısı bakımından diğerlerinden eksik olan manilere kesik mani denir. Bakın burada bu maninin ilk dizesi diğer dizelerden kısa. İşte biz bu şekli gördüğümüz zaman bu mani özelliğine ne diyeceğiz? Kesik mani diyeceğiz. Şu dağlar olmasaydı, çiçeği solmasaydı, ölüm Allah'ın emri, ayrılık olmasaydı. Burada bakın bunun mani olduğunu nereden anlıyoruz? A, A, B, A. Yani buna X de diyebilirsiniz. Zaten bu diziliş bize mani tipi kafiyeyi verir. Bu da bir manidir. Burada bunun tam mani olduğunu söyleyebiliriz. Diğer adı da düz manidir. Maninin en yaygın şekli budur arkadaşlar. O sakızların içerisinden çıkan maniler bu şekildedir. Yedili hece ölçüsüyle söylenir. Dört mısradan oluşur ve A A X A şeklinde de kafiyelenir. Bu da bize tam maniyi yani düz maniyi gösteriyor. Yedinci soruya baktığımız zaman bakın divan edebiyatı ile ilgili numaralandırılmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışı vardır diyor. Şimdi burada birinci cümleyi okuyalım. Duygu ve düşünceler kalıplaşmış mazmunlarla anlatılır. Bu doğrudur. Her divan sanatçısı sevgiliyi anlatırken bildik kelimelerle anlatır, kalıplaşmış kelimelerle. Buna biz ne diyoruz? Mazmun adını veriyoruz. Konular genellikle aşk, şarap, sevgili üzerinedir. Doğrudur. Özellikle gazelin konusu zaten aşk, şarap ve sevgilidir.
Anlatım süslü ve sanatlıdır. Anlam ve söz sanatlarına özellikle yer verilir. Evet, divan edebiyatı şiiri e, süslü bir dildir. Anlaşılır bir dil değildir. Kolaylıkla anlaşılan bir dil değildir. Ve söz sanatları da çok fazla kullanılmıştır. Bu ifade de doğrudur. Nazımdan çok nesir alanında eserler ortaya konulmuştur. Bu yanlıştır arkadaşlar. Divan edebiyatı aslında şiir edebiyatıdır. Nesir edebiyatı da e, nesir de verilmiştir. E, sade nesir, orta nesir, süslü nesir örnekleri de verilmiştir. Ama şiir divan edebiyatında daha ağırlıklı olarak sanatçılar tarafından kullanılmıştır. Dolayısıyla dördüncü ifade yanlış. Beşe baktığımız zaman ahenge çok önem verildiği için redife özellikle yer verilir ifadesi de doğrudur. Çünkü divan edebiyatında şekil en önemli şeydir. Divan edebiyatı şiirlerinde önemli olan estetik şiir yazmaktır. Beyitler arasında bu yüzden konu birliği çok fazla görülmez. Orada önemli olan şairin ne anlatmak istediği değil, anlattığı şeyi nasıl anlattığıdır. Buradan yola çıkarsak beşin de doğru olduğunu söyleyebiliriz. dört. Nazımdan çok nesir alanında eserler ortaya konulmuştur. Yanlış bir ifade. Şimdi sekizinci soruya baktığımız zaman numaralanmış cümlelerin hangisinde ya da hangilerinde halk edebiyatıyla ilgili bir bilgi yanlışı yapılmıştır? Şimdi burada şıkları okuyalım. Şıklara bakmadan önce öncülleri okuyalım. Nazım birimi dörtlüktür. Halk edebiyatında evet nazım birimi dörtlüktür. Sanatlı ve süslü söyleyişten uzaktır. Evet, halk edebiyatı divan edebiyatının tersi bir anlayışa sahiptir. Sanatlı ve süslü anlayış halk edebiyatında yoktur. Sagu, koşuk, sav en önemli ürünleridir. Bakın sagu, koşuk, sav en önemli ürünler halk edebiyatında değildir. İslam öncesi Türk edebiyatında sözlü edebiyatın ürünleridir bunlar. Dolayısıyla üç yanlıştır. Halkın ortak problemlerini dile getirmiştir. Evet, halkın edebiyatı halk sorunlarını işlemiştir. Nesir alanında alanında şiirden daha çok gelişme görülmüştür. Yani nesir alanında diyor şiirden daha çok gelişme görülmüştür. Hayır, halk edebiyatında halk edebiyatı nesir ağırlıklı, düz yazı ağırlıklı değil, şiir ağırlıklıdır. Dolayısıyla burada yanlış olan üç ile beştir. Sagu, koşuk, sav en önemli ürünleri değildir. Nesir de şiirden daha önde gelmez. Dokuzuncu soruya bakalım. Bir doğru yanlış sorusu. Şimdi mani anonim halk edebiyatı nazım şekillerindendir. Doğru mudur? Doğrudur. Manilerin söyleyicisi belli değildir. Rubai tek dörtlükten oluşur. Doğru mudur? Doğrudur. Rubai tek dörtlükten oluşur. Bu divan edebiyatında beyitlerle oluşan ve dörtlüklerle oluşan nazım biçimlerini bilmeniz de gerekiyor.
Şarkı türünün en önemli şairi Fuzuli'dir. Şarkı türünün en önemli şairi Fuzuli değildir. Ee, şarkı türünün en önemli temsilcisi on sekizinci yüzyılda yaşamış Nedim'dir. Divan şiirinde genellikle hece ölçüsü kullanılır. Divan şiirinde aruz ölçüsü kullanılır. Hece ölçüsü nerede kullanılıyordu? İslam öncesi Türk Edebiyatı'nda ve İslam sonrası Türk Edebiyatı'nın halk edebiyatı döneminde hece ölçüsü kullanılıyordu. Kasidenin beyit sayısı beş ile on beş arasındadır. Bu da yanlış bir ifadedir. Çünkü burada verilen en az beş, en fazla on beş beyit bize neyi gösteriyor? Gazeli işaret ediyor. Kaside en az otuz üç, en fazla doksan dokuz beyitten oluşan bir divan edebiyatı nazım biçimidir arkadaşlar. Evet, şimdi onuncu soruya bakalım. Kaside var. Kaside önemli bir konu. Gazel gibi kaside ile ilgili soru gelebilir mi? Gelebilir. Beyit sayısı otuz üç ile doksan dokuz arasında değişir. Birinci özelliğimiz bu. İlk beyte matla, son beyte makta denir. İkinci e, özelliğimiz bu olabilir. Bu gazelde de aynıdır bu madde. Kasideler altı bölümden oluşur. Kasideler dönemin e, padişahlarını, vezirlerini, şeyhülislamlarını övmek için yazılan şiirlerdir. Yani övgü şiirleridir. Kafiye örgüsü de A A, B A, C A şeklinde ne yapılır? Biçimlenir. on birinci soruya baktığımız zaman bakın bu önemli demiştim. Beyitlerle oluşan nazım şekillerini yazınız dedik. Beyitlerle oluşan nazım şekilleri gazel var, kaside var, mesnevi var, kıta var, müstezat var. Evet, divan edebiyatında beyitlerle oluşan nazım şekilleri, dörtlüklerle oluşan nazım şekilleri ve bentlerle oluşan nazım şekilleri vardır. Beyitlerle oluşan nazım şekilleri gazel, kaside, mesnevi, kıta, müstezattır. on ikinci soruya baktığımız zaman tek dörtlükten oluşan nazım şekillerini yazınız diyorum. Buna da ne diyeceğiz? Rubai ve tuyu adını vereceğiz. Üçüncü soru tipimiz bununla ilgili bentlerle oluşan nazım şekillerini yazınız diye bir soru sorduk. Burada Türklerin e, divan edebiyatına kazandırmış olduğu şarkı var. Şarkı. Bunun dışında murabba var, terkibi bent var ve tercihi bent var.
on dördüncü soruya baktığımız zaman divan şiirinin genel özelliklerini yazınız diye bir soru sorduk. Divan şiiri önemli bir konu dediğim gibi ikinci yazılı için ve burada divan şiirinin özelliklerini bilmemiz gerekiyor. Divan şiiri Arap ve Fars şiirinin etkisinde kalmış bir dönemdir. altı yüz yıl boyunca devam etmiştir. Nazım birimi beyittir arkadaşlar, ikiliktir. Aruz ölçüsü kullanılmıştır. Ağır bir dil kullanılmıştır. Mazmun denilen kalıplaşmış kelimeler divan edebiyatında yer almıştır. Bunu çoğaltabilirsiniz tabii ki ama hocanız size böyle bir soru sorduğu zaman bu tür sorulara beş maddeden oluşan bir cevap verdiğinizde tam puan alacaksınızdır. İster soru on puan, ister soru on beş puan olsun. Şimdi Tanzimat dönemi edebiyatının e, özelliklerini yazınız diye bir soru sorduk. E, burada Tanzimat dönemi biliyorsunuz batılı anlamda Türk edebiyatının başladığı, modern edebiyatın başladığı ilk dönemdir. Buna nasıl bir cevap verebiliriz? Birinci kuşak sanatçıları halka, ikinci dönem sanatçıları aydın kesime hitap etmiştir. Tanzimat edebiyatı kendi içerisinde iki döneme ayrılıyor. Birinci dönem ve ikinci dönem. İkinci dönem Servet-i Fünun edebiyatının kurulmasına zemin hazırlamıştır. Dönemin siyasetinden etkilendiği için sanatçıların sanata bakış açısı Tanzimat edebiyatının içinde değiştiğinden birinci dönem ve ikinci dönem diye bu edebiyat ayrılmıştır. Konularını günlük yaşamdan ya da tarihten almışlardır. İlk öykülerde meddah öykülerinin özelliği görülür. Yani kısa özelliği görülür. Bu dönemde duygusal, acıklı konular üzerinde durulmuştur ve gerçekleşmesi zor tesadüflere yer verilmiştir. Evet, Tanzimat Edebiyatı'nın e, en e, amatör olan tarafı da burasıdır diyelim. O yüzden biz hikayede ve romanda gerçek profesyonel eserlerin Servet-i Fünun edebiyatında akla mantığa daha uygun bir kurguyla verildiğini söyleyebiliriz. Burada tesadüflere dayandığı için bu hikayeler ve romanlar e, nedir? Bir tür e, Servet-i Fünun edebiyatının gölgesinde kalmış bir dönem olduğunu söyleyebiliriz. on altıncı soruya baktığımız zaman burası önemli çocuklar. Size ilk yerli hikayenin, batılı anlamda ilk hikaye denemesinin ve batılı anlamda ilk hikaye örneklerini sorabilir öğretmeniniz. Şimdi Türk edebiyatında nedir? E, Tanzimat edebiyatıyla birlikte birçok tür e, edebiyatımızın içerisine girdi. İlk yerli hikayeyi Türk edebiyatında Emin Nihat yazdı. Emin Nihat'ın Müsameretname adlı eseri e, ilk yerli hikayedir.
Batılı anlamda ilk hikaye denemesini ise Ahmet Mithat Efendi yazdı. Letaifi Rivayattır. Letaifi Rivayat, söylene gelen güzel sözler anlamına gelir. Ee, ancak ilk yazılmasına rağmen kısa özelliği gösterdiğinden dolayı ilk batılı anlamda ilk hikaye denemesi olarak kalmıştır. Ee, bu konuda batılı anlamda ilk hikayeyi Tanzimat dönemi ikinci dönem sanatçısı Sami Paşazade Sezai yazmıştır. Yazmış olduğu eserin adı da Küçük Şeyler'dir. Evet. Şimdi on yedinci soruya baktığımız zaman yine Servet-i Fünun Edebiyatı döneminden sorumlusunuz. Servet-i Fünun Edebiyatı döneminin hikayesinin genel özelliklerini yazınız diye bir soru sordum. Bunun cevabı ne olacak? Böyle sorulara beş maddeden oluşan cevap verdiğiniz zaman tam puan alabilirsiniz. Servet-i Fünun Edebiyatı Tanzimat Edebiyatı'ndan farklıdır. Çünkü dönemin siyaseti edebiyatın şeklini, biçimini, yorumunu değiştirmiştir. Sanat için sanat anlayışı bu dönemde savunulmuştur. Çünkü toplumsal konular dönemin şartlarından dolayı işlenmemiştir. Realizm ve naturalizm akımları kullanılmıştır. Tanzimat Edebiyatı'nda romantizm, ikinci dönemde realizm ve naturalizm vardı ama Servet-i Fünun'da realizm ve naturalizm akımları kullanıldı. Karamsar bir bakış açısı mevcuttur. Bunun nedeni de dönemin e, siyasi şartlarıdır. Sanatçılar üzerindeki ağır baskısıdır. Dördüncü madde, batılı anlamda yetkin hikayeler verilmiştir. Evet, batılı anlamda hem yetkin, olgun diyelim, hem de hem hikayeler hem de romanlar verilmiştir. Bu konuda Halit Ziya Uşaklıgil Servet-i Fünun edebiyatının en önemli hikayecisi ve romancısıdır. Mekan olarak da hikayelerde ne olmuştur? İstanbul işlenmiştir. İstanbul'un dışına çıkılmamıştır. on sekizinci soruya baktığımız zaman Milli Edebiyat dönemi hikayelerinin özelliklerini yazınız deniyor. Milli Edebiyat dönemi adı üstünde milli konuların ele alındığı ve milli sanat anlayışımızın ön planda olduğu bir edebiyattır. Burada özellikle Ömer Seyfettin'in Genç Kalemler dergisinde yazmış olduğu Yeni Lisan adlı makalesiyle Türk Edebiyatı'nda İstanbul ağzı ön plan alınmış, dil tamamen sadeleşmiştir. Yani birinci madde olarak sade bir dil anlayışı vardır diyebiliriz. Memleket edebiyatı ortaya çıkmıştır. Artık İstanbul'un dışındaki halkın sorunları da işlenmiştir. Bundan dolayı memleket edebiyatı ortaya çıktığını söyleyebiliriz. Realizm edebi akımı kullanılmıştır. Servet-i Fünun'da da aynısıydı. Gözleme yer verilmiştir. Zaten realizm edebi akımının kullanan bir sanatçı gözleme yer vermek zorundadır. Arapça ve Farsça terimlerin kullanımına karşı çıkılmıştır.
Dil bu dönemde tamamen Ömer Seyfettin'le başlayan bir hareketle ne olmuştur? E, sadeleşmeye başlamıştır. on dokuzuncu soruya bakalım. on dokuzuncu soruda da geçiş dönemi eserlerini yazınız dedik. dört tane geçiş dönemi eserimiz var. Burada Türk Edebiyatı'nın ilk mesnevisi olan Mutluluk Bilgisi adını, adını alan Kutadgu Bilig adlı eser var. Ee, Yusuf Has Hacib'in eseri. Divan-ı Lügati Türk var. Türk Edebiyatı'nın ilk sözlüğüdür. Ee, Türkçe ve Arapça kelimelerin anlamları vardır. Türkçenin Arapça kadar zengin bir dil olduğunu savunmuştur Kaşgarlı Mahmud. O dönem Türkçeyi Doğu lehçesi ve Batı lehçesi diye ikiye ayırmıştır ve bu tasnif hala günümüzde de devam etmektedir. Atabetül Hakayık var. Edip Ahmet'in yazmış olduğu bir eser, geçiş dönemi eseri. Bir de Divan-ı Hikmet var. E, Türk Edebiyatı'nda ilk tarikat kurucusu Ahmet Yesevi'nin eseri, dörtlüklerle yazmıştır bu eserleri ve eseri ve her dörtlükte hikmetli sözler söylemiştir. Geçiş dönemi eserlerinin özelliği nedir? Eski edebiyat e, kültürümüzü yeni geçtiğimiz işte Arap-Fars e, edebiyatının etkisiyle harmanlaştırmaktır. E, hem ki eski kültürümüzü korumak hem de yeni kültürü e, ne yapmaktır? Tanıyabilmektir. Geçiş döneminin amacı budur. Bu eserlerde hece ile aruz ölçüsünün birlikte kullanıldığını görebiliriz. yirminci soru, doğal Türk destanlarını yazınız şeklinde bir soru sorduk. Burada Türk edebiyatı, Türkler, bizler destan konusunda zengin bir milletiz. Bu açıdan birçok destanımız var. Alper Tunga destanı var, Şu destanı var, Ergenekon destanı var, Türeyiş destanı var, Göç destanı var, Bozkurt destanı var ve Oğuz Kağan destanı bilmemiz gereken destanlar. Evet sevgili arkadaşlar, yirmi sorudan oluşan e, bir çalışma yaptık. E, burada eminim e, size bir genel bilgi verdiğini umuyorum bu videonun. Tabii bunun haricinde de e, sorular çıkabilir mi? Çıkabilir. Ama bu eksende sorular çıkacaktır. E, ders kitabınızı özellikle kullanın. Ders kitabınızı öğretmenleriniz kullanıyor. Oradan sorular size soruyorlar. Ben böyle bir e, farkındalık olduğunu e, düşünüyorum. Şimdiden gireceğiniz sınavda hepinize başarılar dilerim. Sağlıkla kalın, hoş kalın, hoşça kalın.